Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Öncelikle hepinize çok güzel bir yıl diliyorum. Ben de yılın bu ilk gününde çok sevdiğim bir markadan video ile başlamak istedim. Konumuz Nishane ve Nishane'nin benim kış için düşüneceğim 10 tane parfümünden bahsedeceğim. Nishane biliyorsunuz Türkiye'nin aslında gururu sayılabilecek bir marka, yani çok büyük bir marka oldu artık. Bütün dünya tarafından tanınan ve çok sevilen bir marka oldu. Gerçekten niş parfüm olarak Türkiye'yi mükemmel temsil eden bir marka. Benim de çok favori bir markam diyebiliriz. Çok fazla kokusu var Nishane'nin. Bugün ben de çok uzun bir video yapmak istemediğim için 10 tane böyle kış aylarının çok uygun olduğunu düşündüğüm parfümden bahsetmek istiyorum. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım. Şimdi ilk bahsetmek istediğim parfüm Nishane'nin Time Capsule Collection diye çıkardığı bir koleksiyondan parfüm olan Tero. Tero aslında çok üzerinde konuşulmayan bir parfüm. Neden olduğunu çok bilmiyorum. Türkiye'de çok duymuyorum bunun konuşulduğunu. Çok değişik, çok güzel bir kokusu var. Tam bir böyle tuzlu karamel kokuyor aslında bu parfüm. Yani açılışında böyle bir koku alıyorsunuz ve tam böyle gourmand bir havada değil ama güzel böyle tatlı o tuzlu karamel kokusunu veren bir parfüm. Gerçekten çok orijinal, çok güzel kokuyor. Böyle işte kurudukça da daha böyle amberimsi bir koku oluyor. Ama gerçekten çok değişik, kalıcılığı, yoğunluğu iyi olan bir parfüm. Biliyorsunuz bu arada bu parfümler, Nishane'nin parfümleri genelde neredeyse hepsi diyebilirim extrait olarak çıkan parfümler. Dolayısıyla yayılım ya da kalıcılık sorunları yok. Hani özellikle belirtmedikçe bunların hepsini çok iyi yayılıyor ve çok iyi uzun süre kalıyor diye düşünebilirsiniz. Tero da bundan farklı bir parfüm değil ama çok bilinmedik bir parfüm. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Özellikle böyle o karamel kokusunu seviyorsanız gerçekten çok da hoşunuza gidecektir. İkinci parfümümüz uzunca bir süre Harrods'ta sadece oraya özgü bir parfüm olan çıkmış olan Favonius. Nishane'nin Favonius parfümü. Bu biliyorsunuz çok özel bir şişe, zaten altında Harrods yazıyor. Bu ilk başta oraya özel olarak çıkmıştı. Sonradan işte bütün dünyaya satmaya başladılar. Nasıl bir parfüm? Aslında notalarına bakarsanız bir gül ve ud parfümü ama çok böyle sıradan bir gül ve ud parfümü değil. Bir kere öyle çok ağır bir ud almıyorsunuz. Gül kokusu çok böyle hafif tatlı, böyle yapışkanımsı bir gül var. Gerçekten çok lezzetli bir parfüm. Çok sıcak havalar dışında bence bütün yıl boyunca kullanılabilecek bir parfüm. Yani özellikle erkekler çok böyle gül parfümlerini sevmiyorlar. Ben de çok böyle gül, çok gül gül kokan şeyleri aslında sevmiyorum ama bu çok böyle nispeten yumuşak ama böyle kalıcılığı ve yoğunluğu iyi olan ama koku olarak yumuşak bir koku. Daha böyle tatlı, o udu çok yoğun almadığınız, hafif böyle bir yeşillik olan içerisinde bir parfüm. Gerçekten çok değişik bir gül ud kombinasyonu diyebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün yıl boyunca da kullanabileceğiniz bir parfüm. İmza parfüm olabilecek bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Favonius'u lütfen deneyin. Sıradaki parfümümüz çok çok ama özel bir koku. Özellikle vetiver seviyorsanız bir şaheser diyebilirim. Parfümümüz Sultan Vetiver. Şimdi vetiver'in birçok çeşidi var bu parfümün içinde. Yani aklınıza gelebilecek bütün vetiver çeşitleri. İşte yeşilimsi olsun, hafif böyle toprağımsı olsun, bütün ferahımsı olsun. Resmen bir vetiver bombası. Ama bunun karışımı bana hep şöyle bir şeyi anımsatıyor. Çok böyle üst düzey bir spa düşünün ve onun içerisindeki o hafif işte mentollenmiş o spanın kokusunu düşünün. Onun sanki böyle bir parfüm olmuş hali gibi. O kadar güzel, böyle ferahlatıcı kokuyor ki tam bir şaheser olduğunu düşünüyorum. Zaten hani vetiver seviyorsanız bu parfümü sevmeme olasılığınız yok. Bence çok da böyle kaliteli ve sofistike duran bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum Sultan Vetiver'i.
Sıradaki parfümümüz bir patchouli parfümü. Şimdi patchouli biliyorsunuz temel olarak 3 değişik çeşitte kokabiliyor. Bunlardan birincisi böyle yeşilimsi bir kokusu olabiliyor. Onun dışında daha böyle toprağımsı bir kokusu da olabiliyor. Ama en yaygın ve en çok sevilen türü diyeyim bence de böyle hafif çikolatamsı koktuğu zaman çok güzel oluyor patchouli. Onu çok yakıştırıyorum. İşte Nishane'nin de buna daha yakın olan kokusu diyeyim. Patchouli Cosa. Şimdi Patchouli Cosa tabii ki bir çikolata gibi kokmuyor ama o tarz bir patchouli parfümü. Yani yeşil ya da topraksı değil. Böyle hafif süedimsi bir deri havası var bu parfümde. Çok sofistike, formal ortamlara giden bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Çok öyle günlük sürekli sürülmeye uygun bir parfüm değil. Daha böyle üst düzey ortamlar, daha formal ortamlarda sürülecek bir koku. Gerçekten çok zengin bir kokusu var. Yani bu parfüm sıktığınızda sanki böyle bir havanız bile değişiyor. Çok güzel bir patchouli parfümü, kesinlikle tavsiye ediyorum. Kış aylarında ofiste bile çok rahat kullanabilirsiniz. Çok fazla sıkmamak kaydıyla çok profesyonel, çok güzel kokan bir parfüm. Patchouli Cosa. Sıradaki parfümümüz zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Çok bir anlatmaya gerek yok. Kışın olduğu gibi bütün senede kullanabilirsiniz. Ani'den bahsediyorum. Bir zencefil vanilya parfümü, böyle hafif ferahlığı da olan, çok mükemmel, her türlü ortama gidebilecek, kesinlikle yani koklayan herkesin de beğenebileceği bir koku. Zaten bunu yani vanilya parfümleri seviyorsanız zaten herkesin bence olması gereken bir koku. Hani. Sıradaki parfümümüz bir Dominique Ropion imzalı parfüm. Yine Time Capsule Collection'ından çıktı. O da Puffy Le Fico. Şimdi Puffy Le Fico biraz aslında eleştirildi çünkü çok böyle genel beğeniye uygun bir parfüm. Böyle aromatik, işte kakuleli, hafif böyle yeşilimsi de şey olan, böyle bence biraz kremsi bir parfüm. Çok böyle aşırı kompleks, karmaşık bir parfüm değil. Yani nispeten böyle lineer bir havası var ama çok güzel kokuyor. Yine bence bütün sene kullanılabilecek tam bir imza parfümü. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Çok böyle Aşırı artistik değişik bir parfüm aramıyorsanız, böyle aromatik olsun, hafif tatlı olsun, güzel koksun istiyorsanız Papilefiko mükemmel bir koku. Zaten bir ustanın yarattığı bir parfüm olduğu için kesinlikle tavsiye ediyorum Papilefiko'yu. Sıradaki parfümümüz aslında Nishane'nin üst seviye diyebileceğimiz Prestige koleksiyonundan parfümler olacak. Bunlardan bir tanesi Şem. Zaten bu şişeleri biliyorsunuz, bunların fiyatları da diğerlerinden daha pahalı oluyor ama işte bunların harmanlanması olsun, içinde kullanılan malzemeler olsun, hatta kalıcılık ve yoğunlukları olsun bir tık daha standart seriden fazla bu parfümler. Şimdi Şem bence çok güzel bir deri parfümü. Yine böyle çok formal bir parfüm yani. Formal ya da böyle bir gece dışarı çıkıyorsanız sıkabileceğiniz daha böyle iddialı bir parfüm. Hafif böyle yeşillik de olan içinde güzel bir deri parfümü. Ama bence öyle rahatsız edici bir deri değil. Yani bir süet deri de değil aslında, normal bir deri gibi ama çok böyle sofistike ve güzel kokuyor. Yayılımı çok yüksek. Çok az sıkabiliyorsunuz. Yani bu parfümler evet pahalı oluyorlar ama tabii ki fiyat performansları da yüksek oluyor. Yani bunlardan çok fazla sıkamıyorsunuz. Yani Şem eğer deri parfüm seviyorsanız hafif böyle bir yeşillik de olsun içinde. Biraz böyle hafif baharatlı olsun istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok böyle ağır bir kokusu da yok. Yani daha hafif bir ferahlığı da var açıkçası ilginç bir şekilde. Yani içinde aslında gül de var ama gülü çok ben böyle bir ayrıca gül almıyorum açıkçası. Çok tavsiye ettiğim bir koku. Gerçekten böyle zengin, güçlü kokan bir koku. Sıradaki parfümümüz yine Prestige koleksiyonundan Mana. Mana'da çok güzel bir oud parfümü. Aslında yeni bir gül ve oud karışımı diyebiliriz ama tam böyle bir böyle gül kokusu çok böyle aşırı gelmiyor bence. İçinde safran da var. Güzel böyle aromatik bir oud parfümü. Gerçekten yani çok böyle standart kabul edilebilecek, çok güzel kokan, çok yayılımı olan bir oud parfümü. Nishane uzun zamandır böyle bir oud parfümü yapmamıştı ama bununla beraber gerçekten Çok güzel bir parfüm çıkardılar. Yani böyle güzel bir gül ud parfümü olsun ama böyle bütün hepsine benzemesin piyasadakilerin istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir parfüm Mana. Şimdi son iki parfüm benim zaten Nishane'den en favori iki parfümüm. O yüzden onları da sona bıraktım. Sıradaki parfümümüz Nefs. Yani Nefs çok zor anlatılacak bir koku. Çünkü yani içinde o kadar çok şey var ki yani şu nota bu nota var diyemiyorsunuz ama böyle benim aldığım böyle tatlı, böyle hafif içkimsi, çünkü içinde viski notası var, bal var, işte incir var, gül var, ud var, deri var, istediğin aklınıza gelebilecek birçok nota içerisinde var ama bunların karışımı böyle mükemmel tatlı, hafif içkimsi, hafif böyle o udu da aldığınız, sizi sarmalayan aşırı güzel bir koku. Yayılımı çok fazla, yani böyle bir odaya girdiğinizde siyaj denilen o arkada bıraktığınız koku çok fazla yoğun ve çok güzel oluyor. Böyle hatta şöyle tepkiler almıştım yani işte sen bize geldin gittin hala o oda parfümü kokuyordu dedikleri tepkiler aldığınız bir koku. Nispeten Şem ve Mana'ya oranla daha genel beğeniye uygun. Yani bunu bir tık daha fazla sıkabiliyorsunuz insanları rahatsız etmeden. Yani dört dörtlük bir koku. Evet, fiyatı çok yüksek ama kesinlikle fiyatını hak eden bir parfüm. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle memnun kalacaksınız Nefs'ten. Son sırada da zaten benim hani üzerine bu kadar çok parfüm çıktı aslında. İlk koleksiyonlarımda çıkan bir parfüm bu. Yine de ilk sırayı kaptırmayan <laughs> parfümüm Fan Your Flames. Fan Your Flames gerçekten çok muhteşem bir tütün parfümü ama bir içki parfüm de diyebilirsiniz. Bir kere ismi zaten başta beni çok cezbetmişti. Hani yabancıların Rumi olarak bildiğimizin, Mevlana olarak bildiğimiz Mevlana'nın çok güzel bir sözünden esinlenmiş. İşte hayatını ateşe ver ve alevlerini körükleyecek birilerini ara sözüne istinaden yapılmış bir parfüm. Bir tütün, rum ve Hindistan cevizi karışımı yani olarak açıklayabiliriz. İçerisindeki diğer notaları çok böyle ben açıkçası almıyorum.
Mükemmel bir tütün parfümü. O tütün ve ramın hafif o içkimsi tütün havasını alıyorsunuz ama o Hindistan cevizi de bunu çok güzel dengeliyor, hafif bir tatlılık veriyor. Kombinasyon gerçekten mükemmel. Kıyafetlerinize sıkarsanız günlerce kalır. Böyle kurudukça daha bile güzel kokuyor. Havada onu kokladığınızda size daha güzel bir hava veriyor. Kesinlikle bu versiyonun biraz da böyle daha maskülen olduğunu düşünüyorum. Biraz maskülen bir koku. Ama tütün parfümleri seviyorsanız, bambaşka değişik bir parfüm denemek istiyorsanız kesinlikle öneriyorum. Fan Your Flames bence, yani kendi kanaatimce Nishane'nin en güzel kokusu diyebilirim. Fan Your Flames ve Ani'nin biliyorsunuz 100 Silent Ways ve Wulong Cha ile beraber X versiyonları da çıktı. Hani onlarla ilgili belki bir gün ayrı bir karşılaştırma videosu çekerim ama hani kısaca şöyle düşünebilirsiniz. Bu parfümlerin X versiyonları orijinallerinin biraz daha az iddialı, daha böyle unisex, daha genel beğeniye uygun halleri olarak düşünebilirsiniz. Orijinalleri yine çok benziyorlar ama biraz daha yumuşatılmış. Çünkü hem Ani hem de Fan Your Flames aslında çok böyle orijinal, iddialı parfümler. Özellikle Fan Your Flames gerçekten çok böyle benzersiz bir parfüm ama Fan Your Flames X biraz daha unisex olmuş, biraz daha tatlanmış, o tütün ve rum'un baskınlığı biraz azaltılmış bir versiyon. Yani o tarz bir parfüm istiyorsanız bunların X versiyonlarını da denemenizi tavsiye ederim. Özellikle daha unisex bir parfüm arıyorsanız X versiyonları buna daha uygun olacaktır. Umarım bu seçenekleri beğenmişsinizdir. Çok değişik parfümlerden bahsettim. Zaten Nishane'nin biliyorsunuz yelpazesi çok geniş. Yani her türlü parfüm var diyebiliriz. Bunlar da size uygun hangisini düşünüyorsanız deneyin. Çok kalıcı, çok güzel kokan parfümler. Yavaş yavaş Nishane artık zaten Türkiye'de de çok bilinir bir marka oldu. Aslında dünyada daha önceden biliniyordu çok ilginç bir şekilde. Çok tavsiye ettiğim bir marka. Zaten çok da severek kullanıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hepinize tekrardan iyi seneler diliyorum.